Arkası yarın.
Amerikalı Damat yedinci Bölüm. Yazan ve yöneten Mehmet Köseoğlu. Dinlemekte olduğunuz bu oyun yaşanmış bir hikayeden alınmıştır. Almanya'da yaşayan gurbetçi bir ailenin kızı olan Nilgün, bir lisan kursu sırasında tanıştığı Eldon'la evlenip Amerika'ya yerleştikten sonra bir erkek çocukları dünyaya gelir. Hristiyan olan Eldon, oğluna Sam adını koyarken Nilgün Sinan olarak çağırır. Şimdi eşlerden her biri beş yaşına basan oğullarının kendi inancında olmasını arzulamaktadır. Tamamen sosyetik bir ortamda yetişen Nilgün, annesinin ölümünden sonra büyük bir değişiklik yaşamaya başlar. Kocası onu dini bütün bir Hristiyan olmasını beklerken bir gün namaz kılarken görür. Oğlunun da annesinin etkisi altında kaldığını anlayarak ona bir mürebbiye tutar. Zira o, oğlunun iyi bir Hristiyan olarak yetişmesini arzulamaktadır. Nilgün mürebbiyeye ses çıkarmıyor görünür. Ama el altından oğlunu ona karşı motive etmektedir. Bu sebeple mürebbiye ne anlatırsa anlatsın, çocuk Hristiyan inancını saçma ve mantıksız bulduğunu söyler.
Yani sence camilerden bahsetmek günah mı?
Elbette Sam, camilerden bahsetmek, Müslüman olmak, bunlar korkunç şeyler. Bir bilebilsen ne kadar büyük bir günah olduğunu.
Ciddi olamazsın Bayan Mary. Bir şeyden bahsetmek niçin günah olsun ki? O zaman siz de bir şeyler anlattığınız için günaha girmiş olmuyor musunuz?
Hayır Sam, kutsal kilisemizin en büyük düşmanı camidir, minaredir.
Niçin camiler kiliselerle savaş mı yapar?
<laughs> Hayır öyle değil Sam. Şöyle etrafına bir bak, ne görüyorsun?
Ee, gökyüzü, ağaçlar, çiçekler, kuşlar, insanlar.
Hı hı. Evet. İşte bütün bunları yaratan Tanrı, Tanrı'nın oğlu İsa ve Ruhul Kudüs olduğu halde camiye gidenler bunu inkar ederler. O bulutlara yükselen dediğin minarelerden Tanrı birdir diye bağırırlar.
Onun için bize düşmandır onlar.
Bayan Mary, bu söyledikleri yine de bana akılcı gelmedi. Halbuki annemin anlattıklarının hepsi de mantıklı güzel şeyler geliyor bana. En iyisi biz başka şeyler konuşalım ha? Ne dersin Bayan Mary?
Hayır Sam, sen annenin sana anlattıklarından bahset.
Ama hoşlanacağını pek sanmıyorum.
Hoşlanmasam da anlat, bilmek istiyorum.
Peki. Annem her şeyi yaratan bir Allah olduğunu söylüyor. O her şeyin sahibidir. Onu biz göremeyiz. Nasıl olduğunu bilemeyiz. Ama o bizi her zaman görür. İnsanlar doğuştan günahkar olarak doğmazlar. Ancak kötülük yapınca günaha girerler diyor. Bayan Mary, sence de bu daha mantıklı değil mi?
Bilmiyorum Sam, bunu sonra tartışırız.
Sinan! Bayan Mary.
Buradayız anne. Bayan Mary de burada, birlikteyiz.
Heh, ben de geliyorum. Bekleyin.
Peki anne, bekliyoruz.
Bayan Mary. Aslında ben çarşıya çıkmak istiyordum.
Aa, öyle mi? E, biz Sam'le çok iyi anlaşıyoruz, öyle değil mi Sam?
Hayır, hiç de iyi anlaşamıyoruz.
Ah Sinan, büyüklerle öyle konuşulmayacağını bilmen gerek.
Özür dilerim anneciğim.
Bayan Mary, bizim buraya yakın Türkçe kitaplar satan bir yer biliyor musunuz?
Evet, on dördüncü caddede küçük bir kitapçı var sanırım. Eğer almak istediğiniz bir şey varsa hemen gidip alabilirim.
Yo, ben kendim giderim. on dördüncü caddede demiştiniz değil mi?
Evet efendim.
Eldon ararsa alışverişe çıktığımı söylersiniz. Bir saate kadar gelirim. E, Sinan bahçeden sıkılırsa eve geçersiniz.
Peki efendim.
Allah'a ısmarladık Sinancığım. Hoşça kal Bayan Mary.
Güle güle anne.
Güle güle.
Ah, Mary'nin sözünü ettiği kitapçı dükkanı şu olmalı. Hmm.
E, buyurun matmazel. Ne arzu etmiştiniz?
Ee, sizde Türkçe yayınlar var mı?
Ha, var matmazel. Gazete mi, kitap mı? Ne istemiştiniz?
Kitap. Dini kitaplar arıyorum.
Dini mi? Siz Müslüman mısınız?
Evet, var mı sizde?
Hayır, o tür kitaplar satmıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece Türk gazeteleri ve Türk yazarlarının kitaplarını satıyorum.
Hay Allah. Peki bu tür kitapları nereden satın alabilirim? Bir bilginiz var mı?
Hiçbir fikrim yok ama ama bir dakika. Ah. Şuralarda bir yerde bir iki tane takvim olacaktı. Kimse satın almadığı için aşağılara bir yere koymuştum. Görmek ister misiniz?
Ah, evet, bir göreyim bakayım.
Evet, bakın matmazel işte. Heh, iki tane kalmış. Biri bir manzara resmi olan takvim, öteki de cami resmi olan.
Ah, evet, şu cami resmi olanı alabilirim.
He, biri. Sanırım bunların arkalarında aradığım bilgilerden de bulabilirsin matmazel. Buyurun.
Fiyatı üzerinde yazılı olan mı?
Evet matmazel.
Buyurun parasını, iyi günler.
İyi günler matmazel.
Kim o?
Benim Bayan Mary, Nilgün. Beni arayan soran oldu mu?
Hayır efendim, kimse aramadı. E, Türk kitapçısının yerini bulabildiniz mi?
Evet buldum. Küçük şirin bir dükkanmış.
Umarım aradığınız kitapları bulmuşsunuzdur.
Maalesef bulamadım. Onun yerine bir takvim aldım.
Takvim mi?
Evet, bizim ülkenin takvimi. Dur göstereyim sana. Bak, bu Süleymaniye Camii.
Ee, gerçekten de harika bir görünümü var.
Osmanlılar zamanında Mimar Sinan tarafından yaptırılmış.
Ah, Sem'in diğer ismi aynı zamanda.
<laughs>
Bu caminin içine girmiş olmalısınız Bayan Nilgün.
Maalesef Bayan Mary. İtiraf edeyim ki bu camilerin değerini buraya Amerika'ya geldikten sonra anladım.
Onlar ne anneciğim?
Ah, takvim oğlum.
Ay, üstündeki resim çok güzelmiş. Cami değil mi anneciğim?
Evet oğlum, Müslümanların namaz kıldığı yer.
Ben büyüyünce bu camiye gidip namaz kılacağım.
Ah, inşallah oğlum.
Neden bu takvimi aldın anneciğim?
Aslında almak istediğim takvim değildi de İslamiyet'le ilgili kitaplardı ama bulamayınca onun yerine bunu aldım. Aa, dur bakayım. Bu takvim yaprağının arkasında. Aa, evet, kitap isimleri ve bulunduğu adres yazılı, harika. Ah, telefon da var. Ah, hemen arayıp öğreneyim.
E, nereye arıyorsunuz efendim? Ben yardımcı olayım size.
Ah, gerek yok Bayan Mary. Aradığım yer sanıyorum Türklere ait. Ah, çalıyor. Alo? Aa, rahatsız ettim. Acaba orası neresi?
Türkiye Çalışma Ateşesi.
Aa, affedersiniz. Aa, sizi elimde bulunan bir duvar takvimi yaprağında yazılı telefondan aradım.
Ne istemiştiniz efendim?
İslamiyet'le ilgili ibadetlerin nasıl yapıldığını anlatan kitaplar varsa almak istiyorum. Var değil mi?
E, elbette var. Gelip almak mı istersiniz yoksa adresinize mi yollayalım?
Ay, yo yo kendim geleceğim. Adresinizi verir misiniz?
E, tabii yazın lütfen.
Affedersiniz efendim.
E, buyurun hanım kızım.
Siz din adamı mısınız?
E, evet öyle sayılır. Akif Hoca derler bana. Türk Çalışma Ateşesi'ne bağlı olarak burada bulunan Türklerin dini ihtiyaçlarına cevap vermek için bulunuyorum kızım. Ne istemiştiniz?
Şey, ben İslamiyet'i daha yakından bilmek ve tanımak istiyorum hocam.
E, ne güzel. Elinden geldiğince yardım ederim sana. Hangi dindensin?
Şey, ben Müslümanım hocam. Adım Nilgün.
Ya, Müslümansın demek.
Evet biliyorum, modern bir görünüşüm var. Bu şekilde açık giyinmemin doğru olup olmadığını da bilmiyorum. Anlayacağınız hocam, dinimiz hakkındaki bilgilerim öylesine kulaktan dolma sayılır ki. Gerçi bu buraya Amerika'ya geldikten sonra epey kitap okudum ama doğrusu beni pek tatmin etmediler. Oysa ben İslamiyet'i çok yakından öğrenmek ve tanımak istiyorum.
Burada bulunuşunuz bir vazife icabı mı hanım kızım?
Hayır, evliyim. Kocam Amerikalı.
E, o da sizin gibi Müslüman herhalde.
Hayır, kocam Hristiyan.
Anlamadım. Kocanız Hristiyan mı?
Evet hocam, bir sigorta şirketinde çalışıyor.
Ah, ya. Peki kızım, buyurun oturun.
Bana bu konuda yardım edecek misiniz hocam?
Elbette edeceğim. Keşke herkes sizin gibi din gayreti gösterse kızım. Allahü Teala'ya bir adım yaklaşana o on adım yaklaşır. Bilmediklerini öğretir. Dini yaşamayı kolaylaştırır kızım.
İbadetlerin nasıl yapıldığına dair kitapların olduğunu söylemiştiniz.
Var kızım. Şimdi sana bu konudaki kitapların hepsini vereceğim.
Allah sizden razı olsun hocam. Bana öyle büyük bir iyilik yaptınız ki bilemezsiniz.
Estağfurullah hanım kızım, vazifemiz. Sıkılınca halledemediğin bir müşkülün olursa telefonla her zaman arayabilirsin.
Çok teşekkür ederim efendim.
E hadi gel, istediğin kitaplarını vereyim sana.
Anneciğim benimle bilgisayar oyunu oynar mısın?
Akşama kadar oynadığın yetmedi mi oğlum? Birazdan baban gelir, yemek yeriz.
Ama biraz daha oynasaydık.
Yarın oynarız. Hadi sen git odanda biraz dinlen. Ben sofra hazır olunca seni çağırırım.
Peki.
Ay, öyle heyecanlıyım ki. İnşallah Eldon aldığım kitaplara kızmaz. Ah, geldi işte. Geldim. <laughs>
Merhaba sevgilim.
Hoş geldin kocacığım, gir içeri. Nasılsın hayatım, günün nasıl geçti?
Her zamanki gibi. Dur bakayım. Bugün sende bir değişiklik var. Her zamankinden daha neşeli gördüm seni. Öyle değil mi? Söyle hadi.
Aferin sana genç kovboy, iyi bildin. <laughs>
Madem öyle çabuk sebebini söyle hadi.
Gel göstereyim.
Hey dur ya, nereye götürüyorsun beni?
<laughs> Bak, bunlar işte, bugün aldım.
İyi ama bunlar kitap değil mi sevgilim?
Evet, hem de ne zamandır arayıp da bulamadığım kitaplar.
Ne kitabı bunlar, roman mı?
Hayır, roman olur mu? Dini kitap, İslamiyetle ilgili kitaplar. İslam ahlakı ve ibadetlerin nasıl yapıldığına dair o kadar güzel bilgiler var ki Eldon. Hem şey de var kocacığım.
Ne var Nilgün?
Aynı kitapların İngilizcesi de var.
Bana ne bundan canım? Beni ilgilendirir mi?
Belki merak eder okursun dedim de.
Saçmalama. Ben kendi dini bilgilerimi hallettim de seninkine mi kaldım? İşten güçten sonra doğru dürüst kiliseye bile gittiğim yok.
İyi de pazar günleri gidiyorsun ya.
Ama sen her gün ibadet ediyor, namaz kılıyorsun. Yetmiyor, yeni yeni kitaplar alıyorsun.
Seni kovboy seni, beni kıskandın mı yoksa?
Hah, senin neyini kıskanacağım ki? Benim dinim belli, seninki belli. Her şey ortada.
Ah, anlaşılan bu yaptıklarım hoşuna gitmedi Eldon.
Hayatım, anlamıyorum seni. Sen zaten Müslüman değil misin? Daha önce alıp okuduğun kitaplar yetmiyor mu?
Bak, bu şekilde düşünmekte haklı olabilirsin. Ancak önceki kitaplar daha çok felsefiydi. Yani pek bir şey anlamıyordum. Bunlar öyle değil. Tamamen ibadetle, İslam ahlakıyla ilgili.
Bak, madem seni mutlu edecek buna ben de sevinirim canım. Yalnız
Evet, yalnız.
bu işe oğlumuz Sem'i karıştırmayalım. Onu bırakalım, kendisi karar versin. Bu tür şeylerle onun kafasını bulandırmayalım, olmaz mı?
Elbette kocacığım, ben onun annesiyim. En güzel şeye sahip olmasını, en doğru olanları yapmasını, en iyi şekilde yetişmesini isterim.
Hı hı. Madem öyle anlaştık canım. Hadi gel bana bir kahve yap. Yemekten önce içmek istiyorum.
Peki kovboy, memnuniyetle.
Her geçen gün George daha haklı duruma geçiyor.
Ee, geleceğin genel müdür yardımcısı. Bugün suratın yine pek asık.
Yok yok bir şey.
Söyle hadi. Bir şey olmasa böyle olmazdın. Yoksa mesele yine karın mı ha?
Evet George.
Hayrola, bu sefer ne oldu gene?
Bunca yıllık karımı tanıyamaz oldum George. Gün geçtikçe tuhaflaşıyor.
Ne yaptı onu söylesene.
Bir haftadır gece gündüz kitap okuyor.
Kitap mı? <laughs> Yani bunun için mi bunca havana? Belki karın macerayı seviyor. Bizimki de öyle heyecanlı polisiye romanlar okusa ne güzel olur.
Öyle değil George. Okuduğu kitaplar dini kitaplar.
Ne? Dini kitap mı? Yani İncil gibi kitaplar mı?
<laughs> İncil olur mu George? Biz İncil'i okuyup anlıyor muyuz ki karım da anlasın?
O halde nasıl dini kitap bunlar?
Müslümanlık üzerine kitaplar. Nereden bulmuş da bulmuş, bir sürü kitap edinmiş. Şimdi gece gündüz onları okuyor.
Hey Eldon, anlaşılan senin karında bir terslik var.
Nasıl terslik?
Ya baksana, karınla ilk evlendiğin zaman sana daha yakındı. Yani daha az Müslümandı. Şimdi durum tersine dönmüş.
Bilmiyorum George, bilmiyorum. Şaşırdım kaldım doğrusu.
Ben bakarım. Alo?
Bay Eldon'la görüşebilir miyim?
Elbette. Kim arıyordu?
Ben oğlunun dadısıyım efendim.
Ha, bir dakika. Eldon, evden arıyorlar. Sanırım senin mürebbiye.
Mary mi yani? Ver bakayım.
Al.
Alo, Bayan Mary? E, hi.
Hi Bay Eldon.
E, hayrola, bir şey mi oldu? Yoksa Sem'le mi ilgili?
Evet mister Eldon. Yalnız heyecanlanmayın.
Nasıl yani? Çabuk söyle Mary, neyse çabuk söyle.
Amerikalı Damat adlı oyunumuzun yedinci bölümünü dinlediniz. Yarın sekizinci bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.